Romale, romale, romale.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Benimle köyleri gezmeye başladık yavaş yavaş. Bugün Karpaz, bilirsiniz Karpaz Kıbrıs'ın bana göre e, en güzel yerlerinden, doğasıyla, ne bileyim e, yeşilliğiyle gerçekten çok sevdiğim bir e, yerdir e, Karpaz bölgesi. İşte Karpaz bölgesinde e, bugün böyle salıncağa da oturunca insan böyle bir sallanası var üşen. <laughs> e, duramıyorum deyip. Arkadaşlar bugün neredeyik? Bugün Avtepe'deyik. Karpaz'da e, en çok belki daha sevdiğim yerlerden bir tanesi. Çünkü gerçekten hiç dokunulmamış, hiç binalaştırılmamış, e, tamamıyla yeşiliyle, e, manzarasıyla çok güzel bir yer. E, şimdilerde de e, tabii ki lavantasıyla meşhur olan bir köyümüzdür Avtepe. E, şimdi e, Avtepe'ye geldik. Tabii Avtepe'nin e, en meşhur özelliklerinden bir tanesi de zamanı vakti geldiğinde, mevsimi geldiğinde e, tabii ki Medoş laleleri. Avtepe'de de Medoş lalesinin festivalleri olur. Demek ki e, böyle bir sesli düşününce e, buralar demek ki çiçek olarak e, şey e, toprakları e, çiçekleri yetiştirilmede e, kullanılan böyle devrik cümlelerden ama yani çiçek olarak e, demek ki güzel topraklar, zengin topraklar. İşte e, bugün size Avtepe programında e, başlangıç olarak çok sevdiğim bir arkadaşımın da e, bu güzel bahçesinden e, biraz sonra kendi de e, konuğum olacak. İlk e, programımızın konuğu da o olacak. Çünkü bu hem bu güzel lavanta bahçesini anlatsın bize, hem neler yaptığını anlatsın. E, sonrasında da biz de ona böyle bir Kıbrıs kelimeciyi soracağız. Şimdi bu güzel e, lavanta bahçemizi, bu güzel mis kokulu lavanta bahçemizi önce bir gezelim. E, dediklerine göre de bu güzel lavantaların kokusundan böyle birazcık gevşermişsiniz. Bir böyle modunuz değişirmiş. Gerçekten de öyle mis gibi tüter. Keşke e, böyle size de bu güzel tütüyü e, yollayabilsek arkadaşlar. Ama işte Avtepe'ye geldiğiniz zaman bu güzel lavanta bahçesini mutlaka gezin diyerek programa başlayalım mı? Tabii ki ne sponsorluğunda? E, güneş, tabii ki yaz geldi Kıbrıs'a. Güneş gözlücüklerinizi nereden alıyorsunuz? Tabii ki Akay Optik'ten alıyorsunuz. Ben kendime, anneme, kızıma güneş gözlüğümüzü tabii ki de Akay Optik'ten alıyoruz. Gucci, Ray-Ban, Prada, Miu Miu, Roberto Cavalli ve Dior gibi dünya markalarını e, Akay Optik'te bulabilirsiniz.
Bunun yanı sıra da e, tabii ki hayal etmek, e, hayal etmek çok önemli bir şey. Her zaman söylerim, hayal et, gerçeğe bir adım yaklaş manın en önemli ilk yoludur. E, Devlet piyangosu yirmi Temmuz'da iki milyon T L çıkana kadar bir kişinin olacak. O yüzden devlet piyangosu almayı da unutmayın diyerek sponsorlarımıza teşekkür edelim. Ve Avtepe bölümümüz başlıyor.
Romale, romale, romale.
Evet arkadaşlar, neredeyik? Karpaz Adamor'un o lavanta bahçesindeyik. Sevgili kardeşim, sevgili arkadaşım Ferideciğimin ve tabii ki <laughs> hep şeyler, hayır o hep Feride'yi söyleyin ama tabii ki Mehmet abimizin da e, elinin değdiği. Az, az yoksa çok.
Evet. Çok.
Çok! O bu güzel lavanta bahçesindeyik. Ferideciğim, önce elinize sağlık.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim bu programda bulunduğumuz için de.
E, ben teşekkür ederim.
Biraz heyecanlıyım.
<laughs>
Yine her zamanki gibi kameralarda çok heyecanlı bir insanım. Ee,
Ee, evet, şöyle aslında sormam lazım. E, lavanta olayı Kıbrıs'ta yaklaşık böyle üç dört sene önce böyle bir giriş yaptı. E, sonrasında da sen de geçen sene e, bir ekim yaptın galiba.
evet, geçen sene Şubat ayında ekimimizi yaptık. Tabii bu sekiz ayda bekleme bir süremiz oldu. Ee, yapamadık. Ee, bekledik. Ürün gelecekti, gelmedi derken, e, biz kendi imkanlarımızla, kendi istediğimiz ürünü, e, Türkiye'den getirmiş bulunmaktaydık, olduk. Ee, evet, geçen sene ektik.
Ektiniz geçen sene.
İlk hasadımızı altı ay içerisinde, içerisinde aldık.
Oh, mis gibi de tüter arkadaşlar. Hadi yürüyelim biraz size de göstereyim. Hı?
İlk hasadımızı geçen yıl yaptık.
Hı hı.
Ee, açılışımızı küçük çapta bu yıl yapabildik. Gelecek yıl daha büyük çapta bir açılış düşünüyoruz, planlıyoruz. Buraya bir kafemizde oluşmasını, daha farklı aktiviteler, daha farklı imkanlar sağlayarak insanların böyle doğayla iç içe, lavantaların içerisinde.
Lavantanın tabii yağını çıkarırsınız, sabununu yaparsınız, kurutulmuş çiçeğini yaparsınız. Görürüm e, sosyal medyadan da. E, ve çok da güzel gerçekten. Hem görüntü olarak çok güzel, koku olarak çok güzel. Ama çok da zahmet isteyen bir şey.
Evet.
Hep Feride'nin başının altından çıkar bu işler.
Çok zahmetli bir iş.
Çok yani Ferideciğim, önce zahmetli işinden de bahsetmek lazım. Yani öyle evet aman gördük mosmor ne kadar güzel abi falan dedik ama yani çok zor herhalde bu kadar dönümü, yani elinden gaz, ek.
Çapa, evet. Çapası çok zor.
Çapası çok zor.
Evet.
Tek tek ektiniz değil.
Tabii, tabii elde.
Mesela lavantayı yani e, her zaman mı sulamak lazım? Nasıldır bu iş?
Haftada bir gibi suluyoruz.
Ha, öyle çok fazla su isteyen bir şey de bitki değil.
Aslında çok fazla su isteyen bir bitki değil ama bizim adamız çok sıcak olduğu için mecbur sulamak zorundayız.
Mecbur sulamak zorundasın.
Mecburuz.
Böyle damlama kurdunuz galiba.
Yoksa evet, evet damlama sistemi kurulmuştur.
Damlamacık da kurdunuz. Evet.
Suyumuz da var. Sulamaya devam.
Arkadaşlar mutlaka geliyorsunuz buraya. E, Karpaz Adamor ne demek?
Şimdi açıkçası, e, Karpaz Adamor'un, e, mesela adadayız zaten. Bir adada olduğumuz için.
Adanın da moru.
Evet, adanın, yani lavantanın moru, adanın da birleşimiyle Karpaz Adamor koyduk.
Ha. Adanın da.
Zaten benim ada motif el sanatlarım da var. O da ada motif, yani tüm adanın olan motiflerini orada satışı yapmaktayım.
Evet.
O yüzden ikisine benzer bir isim olsun altında dedik. Bu şekilde oldu.
Evet arkadaşlar, bir şey, tek bir şey daha sorup hemen e, köye gidiyoruz bu arada. E, şunu soracağım. Arkadaşlar buralara kadar geldiklerinde, Avtepe'ye geldiklerinde e, ziyaret edebilirler mi? Açık mı burası?
Şimdi şu an, e, hasat etmeye başladık. Yani biz bir ay öncesi açmamız gereken yerimizi şu anda açmak zorunda kaldık. E, çünkü ürünlerimizi toplamamız lazım. E, hasat edip, e, distilasyon ünitesine belli bir miktarını yağı çıkaracağız. Belli miktarını demetler halinde veya keselere koyacağımız tohumlar halinde olacaktır.
Evet. Oh, mis gibi.
O yüzden yani bu iki üç günün içerisinde telefon numaramdan ulaşabilirler.
Evet.
Karpaz Adamor'dan yazabilirler. O şekilde burada bulunabilirim. Az sonra da misafirlerim gelecek Mağusa'dan.
Evet.
Bu şekilde.
Harika. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık diyelim.
Teşekkür ederim.
Tabii bizim programımızın da tabii bir böyle bir sorusu var yani. Onu sormam da lazım bilirsiniz arkadaşlar. Kıbrıs kelimecikleri sorarak. Maksat muhabbet diyerek onu da mutlaka sormam lazım. Şimdi kırmızı toprak e, üstünde gel böyle burnumda arkadaşlar inanılmaz e, arıcık da var buralarda. Tabii bu lavantanın mis kokusuna dayanamayıp bal yapmak isteyen arılar. Ee, şimdi sorumuz var çünkü e, tabii ki hem Kıbrıs lehçemiz, kelimelerimiz e, unutmasın, unutulmasın diye sorumu da soruyorum. Kırmızı toprağı görünce tabii aklıma geldi. Kıbrıs'ta salyangoza ne derler? Aa, ne derler?
<laughs>
<laughs> Garavolli.
Karavalli.
Aynen tabii garavolli bitkilerin canavarı ol, o, olmakla birlikte e, garavolli Kıbrıs'ta e, ilk yağmurların yağmasıyla çok da sevilen bir yiyecek türü.
Evet, çok seviyorum.
Evet arkadaşlar biz e, Avtepe'deyiz. Avtepe'de ilk olarak programımızı e, açmak istedik. Karpaz Adamor'un bu güzel mor lavantaları içerisinde programımıza köyde devam ediyoruz.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey.